Adana televizyonlarının ilk ve tek mizah programı olma özelliği taşıyan Abdurrahman Boztaş'la Kalemtraş kabına sığmıyor. İlk programın ardından televizyonun bütün telefonlarının kilitlendiğini genel müdürümüz İzzet Bey'den öğrendik. Hatta stüdyoda meydana gelen hasarın giderilmesi için bize bir süre bu programı dışarıda çekin diye tavsiye ettiler. Sonraki programlar canlı olacak. Bunun müjdesini de şimdi veriyoruz. Ancak Kalemtıraş'ın bir kültür fizik programı olan Kalemtıraş'ın ikinci programına şimdi bir fotoğraf stüdyosundan başlıyoruz. Evet hocam, sizin de geniş portföyünüzün içinde geniş bir yer işgal eden fotoğrafçılık sanatıyla ilgili görüşmek, sizin fotoğraflarınızın çekmek üzere ismini de öğreneceğimiz Sahra Dijital'e geldik.
Evet. Şimdi tabii. Evet. Şimdi biz fotoğraftan ziyade fotoğraftan ziyade Sahra Dijital bize çok güzel bir makina.
Öyle mi?
Evet, fotoğraf dijital bir küçük bir fotoğraf makinesi hediye edecek.
Makinesi hediye mi edecek? Evet, çok enteresan.
Ha biz bunu bekliyoruz. Tabii benim fotoğrafta aşağı yukarı ilk başladığım yıllarda
Öyle mi? Aşağı yukarı ilk başladığınız ne zaman?
ilkokulda başladığım fotoğraf 1900 ilkokulda biz hatta geçtik, ortaokul yılları döneminde 64'lerde falan başladığımda, ortaokulda pardon, başladığımda karanlık odayla başladım.
Yıl kaç hocam, yıl? 1900'lü yıllarda. 64'lerde ilkokulda. Ortaokulda.
O zaman ismini vermek de istemiyorum.
Nasıl o karanlık oda? Hocam hiç isim vermiyorsunuz. Bir saniye, bir saniye.
İsim vermeden
Adım adım gidiyoruz ama niye isim vermiyorsunuz? Bunun esbab-ı mucizesi nedir ha?
çünkü isim şu var. İsim verirsek reklama girer. Çünkü o stüdyoda önce filmin banyosu, karanlık oda.
Ha, anladım. Karanlık odada.
Önce filmin banyosu. Arkasına film banyo olduktan sonra kurutulup yıkanması, kurulanması.
Filmin yıkanması. Peki bu yıkama esnasında çitileniyor mu film yoksa?
Yok hayır, kendi suyun içerisinde kendiliğinden şu olan bir ilacını alması için hayır hayır canım.
Yani çitilemeden mi yıkanıyor?
Evet abi, kurulandıktan sonra film durulandıktan sonra biz bunun alıp rutuşlama olayı.
Allah Allah.
Bazı görüntülerde ki insan silüetlerinin görüntülerinde yüz hatlarında oluşan kirlilikleri kalemle, kalemin ucuyla biz bunları evet kalemin ucuyla rutuş yaparak ondan sonra karta basıp, karta bastıktan sonra da bunu o dönemlerde renkli film yoktu, kart yoktu, film yoktu.
Şimdi kalem tıraşla yani. Bütün imkansızlıklar içerisinde çalışıyorsunuz.
Ve birçok stüdyolardan fotoğraflarını, hele bilhassa düğün fotoğraflarını, siyah beyaz fotoğrafları getirip ben orada renklendiriyordum.
Oo, bir saniye.
Evet, siyah fotoğrafları renklendiriyordum.
Siyah beyaz çekilen fotoğrafı renklendiriyorsunuz. Yani şu balıkların rengi gibi renklendiriyorsunuz.
Ya, tabii renk veriyordum.
Hocam bu inanılmaz bir şey ama bir saniye.
Evet, evet, evet. Bu şöyle söyleyeyim.
Bunu bir daha alalım, bir daha alalım. Şimdi gelin damat geldi, çekildi fotoğraf.
Çekildi. O çekilen siyah beyaz abi fotoğrafı alıyordum.
Siyah beyaz çekildi.
Bu suçlar bittikten sonra da oturuyordum. İtalyan boya, İtalyan İtalya'dan gelen, hayır sulu boya, İtalyan, hayır sulu boya.
Yağlı boya mı? Yağlı boya değil, sulu boya.
Ben bu sulu boyayla fotoğrafları siyah beyazları renklendiriyordum. İnsan yüzünü, saçlarını, efendim bütün şeylerini renk veriyordum.
Allah Allah. Peki mesela adam sarışın. Sarışın dedi ki bana bir...
O sarı renklerin aynısını veriyordum ben.
Ama dedi ki ya benim saçım sarı ama ben sarıyı sevmiyorum.
Aynı tonları veriyordum.
Siyah boyayın dedi mesela.
Siyah da olabilirdi yani.
Al, keyfinize göre boyuyorsunuz.
Tabii, tabii yani keyfime göre değil, ne gerekiyorsa yüz hatlarına, tabii talebine göre renklendiriyordum ben.
Müşterinin talebine göre. Tabii bu saygın.
Oradan biz geldik. Yani fotoğrafçılığı temelden çıktık geldik biz. Gelirken birlikte tabii burada
Evet, bir telefon krizi yaşadık. Aynı anda herkesin telefonu birden çaldı.
evet.
Enteresan bir durum. Hocam şimdi bir şey anlatıyordunuz. O çok enteresana gitti.
Evet. Tabii fotoğraf olayını çekildikten sonra
Bir saniye. Siyah beyaz çekildi. Adam sarışın geldi, dedi ki hocam bunu siyaha boyatacağım.
zaten fotoğraf siyah ama ona rötuşlama yapıyorduk biz. Ona gereken yerleri tabii sulu boyayla gereken şeyleri, hayır onun boyası ayrı bir boya, resim boyası özel tabii boya.
Sulu boyayla. Hocam yalnız o sulu boyayla boyadın. Özel sulu boya.
O boyayla renklendirmeyi yapıyordum ben. Biz fotoğrafçılar buradan başlayarak geldik.
Peki ortaokuldan başladınız, liseye geldiniz, yüksekokula geldiniz, gazetecilikte çektiğiniz ilginç fotoğrafların hikayelerini dinleyelim sizden.
Tabii yani tabii. Şimdi tabii birçok değişik alanlarda fotoğraflar çektim. Çok enteresan ödüller aldım fotoğraflarımda.
Bahsedelim onlardan.
Tabii hatta şöyle söyleyeyim, ben 79'da Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı Türkiye genelinde bir yarışma vardı.
O zaman da Melih Gökçek'ti başkan.
Şehirleşme, Ali Dincer'di.
Başkan o zaman Melih Gökçek değil yani.
Hayır, Ali Dincer'di 1979'da ve bir gün hiç unutmam. Ya dedim neyle katılım bir fotoğraftan. Tesadüf ben de Adana'da işte doğum evi dediğimiz yer var. Eski sesyon arasında,
Eski istasyon arasında. Ha.
arasında bu sokaktan böyle geçerken elimde fotoğraf makinesi, o günkü fotoğraf makinesiyle kadının kolunun altında filesi, sebze pazar filesi, arkasında da küfe yüklemiş hammal küfe.
Evet. Ne filesi? Pazar filesi. Ha. Küfe. Kadının arkasında mı küfe var?
Hayır, hammalın arkasında küfe, kadının arka tarafında takip ediyor kadını ve küfenin içerisinde sebzeler dolu, genç sebzeler ve yan tarafında da tabii domatesi var, ne istersen yani sebze evine ihtiyacını almış.
Hambal kimin arkasında? Kadının arkasında. Aa. Neler var mesela? Neler var sebzeler? Pırasa.
Yan tarafında da bir araba duruyor. Ben de bunu gördüm tesadüf, boynumda asılı olan fotoğraf makinesini kaldırıp o vaziyette değil de boynumda asılı vaziyetteyken fotoğraflarını çektim.
Yani boynunuzdan fotoğraf makinesini gözünüze kaldırmadan nasıl çekiyorsunuz?
Kaldırmadan çektim. Evet çektim, ayarladım, netliğini ayarladım, metre şeyini tabii.
Hocam çok bakmadan.
Böyle nerede şu kadar mesafeden kaç metreden çekilir falan tabii.
Tahmini mesafe. Allah olsa olsa metoduyla mı acaba tahmini?
Hayır, olsa olsa metodu değil. Göz metodu dediğimiz bir olay vardır.
Bakmadın hocam, gözüne götürmedin.
Gözden mesela mesafeyi tahmin edebilmek, göz mesafesini tahmin edebilmek. Netliği ayarlayıp ve çektiğim aslında tabii yani
Hocam bu bilime yeni bir sayfa açtınız siz. Göz mesafesini tahmin edebilmek üzerine yine kadının netliğini yaptınız.
o dönemde çektiğim fotoğrafla yine Ramazan'la, günlerden Ramazan'la, Arife günü.
Arife günü. Hem Ramazan hem Arife.
Arife günü hava yağmurlu girdim stüdyoya.
Allah Allah.
Yine o işte fotoğraf Stüdyosuna girdim.
Yani bugünler.
Fotoğrafı ben bizzat filmi banyo yaptıktan sonra tuttum. Ebat ebat kartlara bastım. 30-40 ebatında karta bastım.
30-40 dediğiniz şöyle deve tabanı gibi bir şey hocam.
30-40 bir fotoğrafı da bastım. Siyah beyaz çok güzel.
Baskıyı da siz yaptınız.
Tabii baskıyı kendim yaptım. Ve ben bunu zarfladım, notladım. Notlarımı düştüm ve akşam trene bindim. Sabah Ankara'da saat 8.30'da Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne götürdüm, zarfı teslim ettim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir saniye, bir saniye.
Evet. Evet.
Fotoğrafı çektiniz. Banyosunu yaptınız.
Evet.
Karta bastınız.
Evet.
Zarflarını zarfladınız.
Evet.
Notladınız.
Tabii.
Gara gittiniz.
Kara değil, istasyon, gar.
Gara. İstasyona gittiniz.
Tren akşam trenle Ankara uçağına, Ankara'ya uçak değil, hayır.
Gar dediniz. Trene bileti aldınız. Ankara uçak tren.
Trenle bileti alıp ve
Trene Ankara'ya sabah 8.30'da Büyükşehir Belediyesi'ne vardınız.
vardım.
Bismillah. Evet.
Sabah işte tabii o günde bayramın birinci gün.
Bayramın birinci günü oldu.
Evet.
Belediye açık.
Açık çünkü bayramın birinci günü de son gündü.
Enteresan bir belediye.
Katılımın son gündü.
Başvurunun son günü.
Başvurunun son günü ve sabah saat 8.30'da zarfı teslim ettim.
Ha, evet. O yüzden açık kalmış.
Ettikten sonra ben Ankara'da da işte yakınlarım vardı. Onları ziyaret ettim. Ben bayramlaştık.
Muhtemelen isim vermek istemeyeceksiniz yine.
Akşam da yine trene binip geldim Adana'ya döndüm. Bayramın ikinci günü buradaydım. Bekledik, yarışma işte neticelendi ve fotoğraf dalında ödül aldım.
Oo.
79'da.
Yıl 79.
Evet. Fotoğraf dalında
Birinci mi olduk hocam yoksa
ilk fotoğraf ödülümü 79'da Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı yarışmada, Türkiye genelinde açtığı yarışmada, şehirleşme planı üzerine açtığı yarışmada, fotoğraf dalı açtığı yarışmada, fotoğraf dalında birinci değil.
şehirleşme planı üzerine açtığı yarışmada fotoğraf dalında birinci oldunuz.
Ödüle layık görüldüm. Ödül aldım.
Ödüle layık görüldünüz.
Ödüle layık görüldüm ve ödül aldım.
Kaç kişi katılmış peki hocam bu yarışmaya?
Aşağı yukarı Türkiye genelinde bayağı ünlü isimler vardı. O dönemde iyi fotoğrafçılar da vardı. Ki onların arasından ödül almak gerçekten büyük bir olaydı. Ve ben şu an hafızamda kalmadı, aklımda kalmadı.
Kimler katılmış peki hocam? Ara Güler mesela, ünlü fotoğrafçı Ramazan.
Yani birçok ünlü fotoğrafçılar katılmıştı. Birçok ünlü, şu an o kitap da elimde. O günkü katıldığım yarışmanın fotoğrafı ve kitap haline getirilmişti.
Ve evet.
Yarışmalar ödül alanlar efendim kitap haline getirilmişti. Ve sergilendi. Ankara'da Türk Hava Kurumu'nun sanat galerisi vardı. Kızılay'da. Orada sergilendi.
Bunları nasıl hatırlıyorsun hocam?
Tabii şimdi hafıza meselesi, ben şunu söyleyeyim, aklım erdiği günden bugüne kadar yaşadığım olaylar hatırlarım.
Allah'ını seversen doğru söyle. Yani 79 yılını dakika dakika sayıyorsun ya. Hocam süper bir belleğiniz var. Yani hayran olmamak mümkün değil belleğinize.
Şimdi hatırlarım, yaşadığım şeyler hatırlarım.
Hayran olmamak mümkün değil.
Yeter ki konuyu bir hakim olduktan sonra hatırlarım. Ne yaptığımı, yaşadığımı hatırlarım.
Peki hocam, evet, fotoğraf işi
O dönemi ilk fotoğraflarımda ilk ödülümü aldım. Ki gazetecilik de var yani yapıyorum. Çünkü Ankara isim yine vermek istemiyorum.
hangi gazete çalışıyoruz hocam? İsim vermek istemiyorum.
Yani isimleri
Evet. Bu artık bir Abdurrahman Boztaş klasiği oldu. Çünkü hocamın dudakları, söyledikleri o kadar kıymetli ki ağzından çıkan her laf sansasyonlara yol açabilir. O yüzden hocamın isim vermemesini mazur görelim ve devam edelim. Buyurun hocam.
tabii biz neyse ödülümüz için gittik Ankara'ya tekrar ödülümüzü aldık.
Kimin elinden aldık hocam ödülümüzü?
Valla o dönemde belediye başkanı tabii birinci gelenlere değişik şeyler de verdi.
Belediye başkanı belki vermiş. Verdi.
O ara kimdi hatırlayamıyorum şu an.
Olabilir.
Birisi çok iyi yine tanınmış bir isimdi.
Evet.
Bana ödülümü verdiğinde. Tabii biz bu şekilde başladık artık yani çektiğimiz fotoğraflarda ödül almaya. Ben bir şeye tanık oldum. Yine birinci gelen ödülün fotomontaj yapılarak katıldığı, dışarıdan katıldığı, yarışmaya katılmadan dışarıdan getirilip birincilik ödülü verdiğini gördüm, duydum, aldım şeyi. Dedim ki ben demek ki Türkiye genelinde şu var. <clears throat> Genelinde torpiller dönüyor. Ha, o zaman da vardı torpiller.
O zaman da var torpil. Vay anasını.
Ben dedim ki bundan sonra ben birçok şeylere katılmayacağım. Ve yurt dışına da birçok şeylere de katıldım fotoğraflarımda. Tabii yarışmaya da giremedik. Ya dedim ki bu arada torpil vardı.
Torpil var yani. Peki bu
Birçok fotoğraflarımda gazetecilikten plaket aldım, ödül aldım, teşekkür belgeleri aldım. Yani baktığımızda geçen uzun bir zaman içerisinde gerçekten fotoğrafçılık sanatı çok bir farklı sanat. Fotoğrafı ben şeylerine şu şekilde bakarım. Fizik kanunları çerçevesinde bakarım fotoğrafçılığa.
fotoğrafla fiziğin ne ilgisi var hocam, Allah'ını seversen.
Evet var. Bugün çekilen, fotoğrafı çeken fotoğraf makineleri veya kamerayla görüntüyü, sesli görüntüyü çeken kameraların objektifleri hangi açılar üzerinde hesaplı edilerek yapıldığını sorsam bunu ben buyum diyen insanlar, fotoğrafçılar cevabını veremez.
Yok şimdi soracağız az sonra. Şu an içinde bulunduğumuz Sahra Dijital'in çalışanlarına soracağız bunu ama yani ben bu fizik işini aklım almadı, bilmiyorum.
Ha. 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 Fizik evet, bugün bütün yapılan her şey
Hocam bu konuya örnek verebilir mi? Bir saniye, dışarıdan müdahale olmayalım arkadaşlar. Daha sonra alacağız sizi.
bugün yapılan dünyada her şey fizik kanunlar çerçevesinde yapılmaktadır.
Allah Allah.
Evet, bunu da söyleyeyim. Matematik hesaplar çerçevesinde yapılmaktadır.
Matematik, fizik, kimya, biyoloji.
Matematik tabii, yani tabii bu şeyler üzerine yapılmaktadır.
Hocam bu fotoğraf değil, üniversite ÖSS sınavına dönüyor.
Bugün fotoğraf dahi hayır olmaz.
Alırsın pat basarsın çekersin hocam, öyle şey mi olur hocam?
Yok kardeşim, hayır. Bir fotoğraf makinasında neden asası vardır? Efendim neden diyaframı vardır?
Ne bileyim, adam yapmış oraya.
Neden enstantanesi vardır?
Ne tanesi?
Enstantane dediğimiz, bakın fotoğraf makinelerinde enstantane dediğimiz olaylar vardır.
Enstantane ne hocam? Neresinde?
Ön kısmının netlik ayarını yaptığın yerlerde enstantane vardır.
Allah Allah.
Tabii ondan sonra diyafram diyoruz.
Ben sanıyorum ki boynuna takın.
Diyafram nedir?
Diyafram konuşmayla ilgili.
Diyafram, hayır canım, hayır, hayır, hayır. Diyaframın şeyi nedir? Enstantanenin olayı nedir? Efendime söyleyeyim, bunlar çok önemlidir.
Hocam öyle bir korkunç anlatıyorsunuz ki insanlar artık fotoğraf...
Ha, tabii bunlar çok önemlidir fotoğrafçılıkta.
Yani üniversite sınavına girse daha kolay ederiz.
Bakın, evet, evet, evet yani. Şimdi bir şey söyleyeyim ben. Fotoğrafçılar dışarıdan yerine bir fotoğraf makinesi al. Çek. Ya nasıl bir fotoğraf yaratıldı. Yok kardeşim öyle. Fotoğrafta da İstenilen kaliteyi yakalayabilmek için bunları çok iyi bilmen gerekiyor.
Hepsini biliyor musunuz siz?
Ya iyi kötü tabii biliyorum.
Maşallah. İyi kötü mü? Hepsini mi?
İyi kötü hepsini biliyorum ben.
Hepsini, evet.
Ben desem ki bugün bir enstantane, ya bana enstantaneyi 1.4 ver. Diyaframı da dedim ki efendime söyleyeyim 1000 ver.
Otomatik veriyor mu makine hemen?
Kendin ayarla. Otomatik de veren şu an dijital makineler veriyor.
Hayır, çünkü biraz önce o Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden ödül aldığınızı söylediğiniz...
Ama bakın işte o zaman aldığımı o işte diyafram olayı, enstantane olayı.
Bir saniye müsaade buyurur musunuz? Bir saniye. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden ödül aldığınızı söylediğiniz fotoğraf çekerken daha gözüme bile götürmeden tahmini çek.
Tabii çektim. Ama orada ne? Diyaframı enstantaneye ayarlamışım. Çünkü gölgeye göre, güneşe göre, gölgeli güneşe göre. Bunlar
Gölgeli güneş nasıl hocam? Gölgeli güneş
örneğin bir görüntüyü çekeceksin. Bir tarafta güneş var, bir tarafta gölge var. Nasıl çekeceksin?
çekemezsin. Çekemezsin.
Ne yapman gerekiyor?
Ne bileyim gölgeye çekince
O zaman öyle değil işte. O zaman makinenin üzerinde flash dediğimiz bir flash olayı var. Işık veren. Flash dediğimiz olay flash var. Bu flash'tan oradaki görüntüyü ne yapıyorsun?
flash dediğimiz flash mı?
Netleştiriyorsun. Gölgeyle güneşi.
Hocam netler mi hocam? Bulutun gölgesini nasıl kapatsın?
Bakın hayır kardeşim. Güneşle gölgenin tamamını bütünleştiriyorsun.
Flash patladı mı?
Tabii ışık veriyorsun orada.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun? O karanlık yeri de ışık verdiğinden dolayı ne yapıyorsun? Netleştiriyorsun.
Hocam süper.
Bu çok önemlidir fotoğrafçılıkta.
Samimi söylüyorum ben inanın yıllardır fotoğraf çekmeye çalışan birisi olarak söylüyorum.
Öyle kolay iş değil bu. Yani
Bu söylediklerinizi ilk defa duyuyorum.
kamerada da böyle. Kamerada da böyle. Bugün uzmanlara gidin sorun uzmanlardan.
Kamera uzmanlarına.
Ya, kamera uzmanlarının olsun, fotoğraf konusunda uzmanlara gidin sorun.
Fotoğraf uzmanlarına. Şimdi hocam.
Bugün sorsam ben, kalksam birçok ünlülere ben dedim ki <clears throat> şunu sordum.
Peki.
Fotoğrafta dedim bir fotoğraf çekiyorsun. Çektiğim fotoğrafın fotoğraf makinesinin önündeki objektif hangi açılara göre yapıldığını dedim biliyor musun?
Nereden bilsin adam?
Yok dedi. O zaman dedim ki bizde bir 60 derecelik, 90 derecelik, 120 derecelik, 180 derecelik, 200 derece, 240 derecelik açılar vardır.
Evet.
Peki dedim bir kameranın açısını, fotoğraf makinesinin objektifinin açısı kaç derecelik olduğunu biliyor musun? Yok dedi. O zaman dedim şunu söyleyeyim, 90 derece açı üzerinden yapılmıştır dedim bu.
Allah Allah.
Tabii 90 derecelik açı üzerinden.
90 derece. Şimdi 90 derece şöyle.
Şimdi ha şu var. Bunun yanında 120 derece, 180 derece, 200, 360 derece.